İçin siyasetini, nifak siyasetini değerli kardeşlerim yaygınlaştırmak için ellerinden geleni yaptılar. Benim Kürt kökenli kardeşim şunu görsün. Değerli kardeşlerim, Doğu'da ve Güneydoğu'nun C H P'si olmak için B D P'nin bir gayreti var. B D P C H P'nin izinden giderek bölgeyi faşizan bir baskı altına almak için elinden geleni yapıyor. Bakın şu anda devletin tüm kurumları, tüm güvenlik birimleri, tüm istihbarat birimleri bugüne kadar hiç olmadığı şekilde tam bir uyum ve koordinasyon içinde çalışıyorlar. Aynı şekilde devlet bölgeye, bölge insanımıza kucaklayıcı, koruyucu, gözetici, şefkatli bir tavırla yaklaşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Dershaneyi gidip rahatlıkla kurşunlayabiliyorlar. Yurtları bombalayabiliyor, kurşunlayabiliyorlar. Bunlara nasıl olur da hala iyi niyetle bakabilirsiniz? Ve bölücü terör örgütünün tüm tehditlerine rağmen, B D P milletvekillerinin tahriklerine, kışkırtmalarına rağmen oradaki kamu görevlilerimiz sabırla işlerini yapıyorlar. Kalkıp doktorları tokatlayacak kadar değerli kardeşlerim bulunduğu temsili görevin hakkını veremeyen, edep adabın dışına çıkanların bunlar içerisinde nasıl yer aldığını görüyorsunuz. Biz dokuz buçuk yıl boyunca meydanı bu bölücü terör örgütüne ve yandaşlarına bırakmadık. Bundan sonra da asla bırakmayacağız. Terör örgütü ve yandaşlarının kendi şahsi çıkarları, kendi ikballeri uğruna yürüttükleri kışkırtmalara asla boyun eğmedik. Bundan sonra da eğmeyeceğiz. Milletin bize bu meseleyi çöz dedi. Kürt kardeşlerim bize bu meseleyi çöz dedi ve biz ner ne pahasına olursa olsun daima bu meseleyi çözme gayreti içinde olacağız ve buradan geri adım atmayacağız. Değerli kardeşlerim, özellikle medya tüm uyarılarımıza rağmen, tüm ikazlarımıza rağmen terörle mücadele konusunda, Kürt meselesi konusunda maalesef gerekli hassasiyeti göstermedi ve göstermiyor. Buna rağmen biz gerekirse tek başımıza bu süreci götürür, samimi gayretlerimizi ortaya koyarız. Biz bu yola milletimizle çıktık, milletimizle yürüyoruz ve yürümeye de aynen devam edeceğiz.
Değerli kardeşlerim, bu süreçte, bu yolda MÜSİAD'ın bizimle birlikte olduğuna yürekten inanıyorum. MÜSİAD'ın dün olduğu gibi bugün de yarın da bize yol arkadaşlığı yapacağına, bize destek olacağına, katkı sağlayacağına yürekten inanıyorum. Biz yirmi sekiz Şubat'tan başımız dik çıktık. Biz yirmi yedi Nisan karşısında onurlu bir duruş sergiledik. İnşallah Kürt meselesini de aynı şekilde cesaretle, kararlılıkla, samimiyetle ve birlikte çözeceğiz. Türkiye eski Türkiye değil sevgili kardeşlerim. İleri demokratik standartlara sahip, bölgesinde güçlü, gündemi belirlenen değil, gündem belirleyen bir Türkiye. Ekonomisiyle büyük, istikbali aydınlık bir Türkiye'yi hep birlikte inşa ediyoruz. Türkiye'yi prangalarından, safralarından, ağırlıklarından kurtarıyor, yürüyen değil, koşan bir Türkiye bina ediyoruz. Bizimle, yani milletle aynı vizyonu paylaştığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Genel kurulunuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun diyor. Tüm MÜSİAD camiasını Allah'a emanet ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.